Merhabalar. Bugün günaydın diyeyim. Sabah kalktık, kahvaltı yaptık. Sonra A101'e gittim. Bir de manava gittim. Alışveriş yaptım. Şimdi onları yerleştireceğim. Kısa kısa neler aldım göstereyim. Çay aldım. Kola aldım. Bal. Yoğurt. Kaymak. Tereyağı. Ama bunları oğluşuma aldım, süpürge. Demir hiç durmuyor bu arada. Oğluşuma gözlük aldım. Oğluşuma diş fırçası aldım. Şöyle soğuk kahvelerden aldım. Ben kendim yapıyorum ama burada buz bulamam diye hazır buz gibi sütle yaparım diye düşündüm. Oğluşuma kefir aldım. Su kahvesi aldım. Bu da güllü lokumluymuş. Bunu deneyeceğim, merak ettim. Sucuk aldım. Kahvaltıya çalıştık birazcık. Pirinç aldım. Biber doldurmak istiyorum ama biber almayı unuttum ve soğan da almayı unuttum. Biber dolması yaparım. Kıyma da alacağız. Alırız daha yani. Yakın market, çok uzak değil. Mantı aldım kaşıkla. Zeytin. Demir'e şu arı mamadan aldım. Gece maması. Ama o da yani gece geç olduğu zaman yemek yoksa onu yaparız diye. Çubuk kraker. Kaşar peyniri. Yine bir kaşıkla mantı. Toz şeker. Ben kahveleri ve çayları şekerli içiyorum. Beyaz peynir. Yumuşatıcı bulamadım ya. Demir için hele bebek için yoktu. Yumuşatıcı bir de pervol aldım. Şöyle. Bulaşık deterjanı. Enginar aldım. Zeytinyağlı yaparız. Maydanoz. Kiraz, kayısı. Domates. Bunları hemen buzdolabına koyayım. Şurada dursun abla. Buzdolabına koyacaklar. Şeftali. Kırmızı erik. Ben bu arada normal erikten daha çok seviyorum. Havuç, biber ve salatalık. Kızartmalık yağ aldım. Zeytinyağı almadım çünkü kayınvalidemde varmış. Şu kaplardan aldım bu arada, cam kaplardan. Kahvaltılıkları bunlara koyarız. O da Gözde aldı. Benim de kafama yattı yani. Evet götürürüz yani. Burada da kalabilir. Süt aldım. 2 tane. Bunları buzdolabına koyacağım çünkü burası çok sıcak. Bir de sünger. Bulaşık süngeri. Su aldım, soda aldım. Bu kadar. Şimdi şu buzdolabına yerleştireceklerimi yerleştireyim.
Tamam, bu kadar. Biraz dışarıyı göstereyim size.
Yani ben 4 kişi geliriz hanımlarla da. 10'a kadar mı açık bu arada dükkan?
Gel sen de.
Harbi mi lan?
Geliyorum. Hava da açtı.
Tamam ben gelirim. O zaman bana yer yapma ya. Ben gelir gelir çekerim.
Aldım aldım.
Zeytinyağlı
Zeytinyağlı yersin, sıkıntı olmaz.
En güzel zeytinyağlı ya.
Ama onu şimdi getirmeseydim iyiydi.
Hayır, İstanbul'da bilmiyorduk. Öyle
Ay bilmiyorduk ama. Yalnız tipim yani. Neyse, birkaç güne toparlarım kendimi herhalde. Yani. Düzleştiricim yok. Biz şimdi Demir'e baston araba almaya gidiyoruz. Bebek arabasını almadık. O koca arabayı almadık yanımıza. Bir de artık ona sığıyor aslında da. Yani onu taşımak zulüm. O yüzden baston araba alacağız. Başka scooter alacağız. Bir de belki bisiklet alırız. Çünkü bahçede onu tutmamız lazım. Kaçıyor. Öyle yani. Biraz yine yolu çekeyim.
Biraz daha yakınlaşabilir misiniz beyefendi?
Teşekkürler. Demir'e top aldık. Scooter aldık. Scooter. Scooter. Bir de frisbee aldı babası. Değil mi? Ay şu sinekliği merak ediyorum. Bebek arabası. Ay. Baston şunu aldık ya, Joey'nin.
Bu bayağı güzel görünüyor. Şurası ayarlanıyormuş. Bu tentesi uzuyormuş. Böyle. Aynen. Şu çıkabiliyormuş. Başka başka bir de tam yatıyor. Ne oldu aşkım? Neye aynen diyorsun? Neye aynen diyorsun? Bir de tam yatıyor. Ve tek elle kapanıp açılıyor. Şu da ayarlanabiliyor. Ama nasıl yapıyor bilmiyorum. Neyse işte. Aa, iyi oldu. Böyle aşağıda sepeti var. Güzel. Şunun mantığını bebeği görmek için. Güzel bence. İyi. Bir de tek elle açılıp kapanıyor. O olayı da çok güzel. Bakalım göreceğiz. Demir Bey beğenecek mi? Bir de ona şey aldık. Şunu sineklik benim için her şeyde. Küçük gelecek. Oldu ya. Biberon temizleyiciden aldım. Bir de şey aldık. Slip stop. Bunu da uyanınca kurarız.
Ah.
<laughs> Güneş yok ama.
Takacak mı gözlüğü? Üşüdü sanki o da. Onun annesi.
Evet.
Neyse şimdi hepsini bir arada yapmasın. Bin bakayım skuter'a.
<laughs> Allah'ım Allah'ım.
Öteki de 4 yaşa kadar ama.
Hop. Tamam yok bir şey. Demir sen bunu onu bana ver. Sen göremiyorsun çünkü herhalde.
Hem onu hem onu. Aynı anda.
Bak oğlum nasıl yapıyorduk biliyor musun?
Gör onu.
<laughs> Yok seni. Ben yerim. Bak böyle yapıyoruz Demir. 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 Bak.
Aa ne güzel biniyor annesi.
Tak gözlüğünü Demir. Demir. Şşt, şşt. Tak gözlüğünü.
Tip. Beni öldüreceksin sen. Düzleştiricimi unuttuğum için saçlarımı açamıyorum. Burada aşırı üşüyorum. Biz bugün AVM'ye gittik ya. Demir'e bir şeyler aldık. Scooter ve bebek arabası. Baston araba. Ama Emir'i H&M'e sokamadım. Biliyor ki oradan çıkamayacağım. Ya da herhangi bir mağazada olur. Çünkü kendime sweatshirt almam gerekiyor. Böyle bir şey olamaz. Bir sürü şey unutmuşum. Gerçekten o kadar çok şey unutmuşum ki hayatımda ilk kez bir yere giderken kesin almam gereken şeyleri almadığım bir tatil oldu diyebilirim. Yani birçok şey unutmuşum. Hazırlayıp masanın üstüne koyup almayı unutmuşum gerçekten. İlk kez bu kadar plansız, programsızdım. Aceleye geldi. Çünkü normalde biz birinde çıkacaktık yola. Yani izin alıp alamayacağımıza bağlıydı. Birden izin alınca Emir dedi ki bavul yap. Ne yapacağımı şaşırdım tabii. Elim ayağıma dolandı. Şu an video yükleniyor. Fark ettim ki ben bugün çektiğim videonun sonunu bağlamadım yine. O yüzden şimdi bir size hoşça kalın diyeceğim. Saat şu anda kaç? Saat 2 çeyrek geçiyor. Emir ve Demir uyuyor. Demir uyuyalı bir saat oldu zaten. Geç uyuyor. Yarın sabah 7'ye alarm kuracağım ve Demir'i 7'de uyandıracağım. Eski düzenine geri getirmeye çalışacağım. 7'de uyanacak. Öğlen 12'de uyutmaya çalışacağım. Bakalım deneyeceğiz. Bu arada Bodrum'da vaka olmamasına rağmen çok sayıda. Galiba hiç yok hatta. Yani her yer açık. Hiçbir zaman galiba burada sokağa çıkma yasağı olmadı. Ama insanlar, hani İstanbul'da bile maskesiz dolaşan insanlar varken deli gibi, burada birbiriyle konuşan, işte atıyorum bir manzaraya karşı sandalyelerini koymuşlar. Bugün çok gördük. Karşılıklı oturuyorlar. Aralarında ciddi bir mesafe var ve maskeler ağızlarında kapalı bir şekilde. İnsanlar böyle iletişim kuruyor. Böyle sosyalleşiyor. Yok yani maskesiz dolaşan insan yok. Neyse ben gidiyorum. Yarın görüşürüz. Yarın anlatırım bunları detaylı. Burası nasıl, burada insanlar nasıl. Her şeyi anlatacağım. Ama yarın. Kendinize iyi bakın.